Merhaba. Ben canlı yayında sanmıştım da. Yok. Bir saniye arkadaşlar. Merhaba. Konseptten baştan açıklayayım. Ee, parkuru biliyorsunuz arkadaşlar. Oradaki e, elmasların hepsini alacağız. Ve şey edeceğiz. Hmm, End'e gidip oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar konsept basit. Anladınız zaten ama. Hemen bir demir kazma yaparsak bayağı geliştim de işte. Niye bu işlem videoda olmadı onu anlamadım. Bir saniye. Canlı yayındayım değil mi şu an? Aynen. Zaten canlı yayındayım oğlum. Aynen, tamam, güzel. <clears throat> Şurada demirler var. Onu da alacağım. Güzel. Bir tane daha lazım. Bir tane daha olursa iyi. Evet, laglanmalar başladı. Laglanmalar var. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Laglanma vardı biraz. Of. Demir yok, hadi ama dostum. Lan. Aa, demir yoksa sarmaz ki öyle oyun. Şaka şaka. Bizim acilen demiri orospu. Evet, işin öyle de bir zorluğu var. Öldüğümüz zaman hemen başa alıyor. Ah, şaka gibi abi ya. Hadi artık. Tam küfürlük de arkadaşlar, kendimi tutacağım biraz.
<laughs> Evet. Güzel. Öldüğümüz yere bir gidelim en azından. Abi öldüğümüz yer tam olarak burasıydı, tamam buldum. Bir kere daha vurursan. Lan oğlum vur çocuğu. Sikerim ben ananı, siktir git. Arkadaşlar şu an ölürsek ölüyoruz komple. Ondan dolayı birazcık kaçarak oynayacağım. <clears throat> Tamam. Güzel. sekiz tane alalım. Bir şekilde yukarıya da çıkacağız artık. Öyle bir kalp atışım var göt. Gören de diyecek zombilerden kaçtı. Güzel. Ben salak bir insanım galiba. Güzel. Merhaba. Merhaba izleyici. Evet, şöyle kıralım. Abi şimdi bunu yapsam ölmemem lazım. Haydi bismillah. Sustur. Abi ölmeden yukarı çıkarsak kurtulduk. Haydi bismillah. Ya Allah ya bismillah. Ölme. Ölme, sakin. Sakin, sakin, ölme. Çıkacağız, çıkacağız galiba. Başaracağız arkadaşlar.